Kez onu böyle gördüm. Hiç elini kaldırmazdı bana. Hiç vurmadı bugüne kadar. Nasıl bu hale geldi?
Bir yolunu bulup konuşacağız. Anlatacağız her şeyi. Anlayacaktır seni, merak etme.
Annem hamile olduğumu öğrenince yanlış şeyler düşünmüş. Sizinle birlikte olduğumu sanıyor. Kusura bakmayın ne olur, çok utanıyorum.
Nereden öğrenmiş peki? Kim söylemiş?
Ben bir günlük yazıyordum. Onu bulmuş.
Sakın o kızı korumaya kalkma. Zaten dün akşam gidip annesine her şeyi anlattım. O benim yuvama göz dikerse ben de onun yuvasını dağıtırım.
Öleceğim meraktan. Nereye giderler?
Elif, sen bunu hak edecek bir şey yapmadın. Ara bir. Belki açar telefonu Nazlı.